Cihan Develioğlu işte. Herkesin derdine koşar, kendi derdine gelince böyle sırra kadem basar.
Senin için de zor bir gün olmuştur. Nasılsın?
Nasıl olayım ki? Tetikte bekliyorum işte. Eğer dediğimiz gibi çıkarsa Beyza ve babası tekrardan gözaltına alınacak. Ben de cinayet şüphesiyle başvuruda bulunacağım. Dilekçem hazır bile.
Engin, ya düşündüğümüz gibi değilse?
İşte bu ihtimali hiç düşünmedim bile Hançer. O zaman gerçekten zor bir gün bizi bekliyor demektir. Yonca, bu kadar ipucu, konuşulanlar. Yani böyle bir şeyin çıkmasını gerçekten tahmin bile edemiyorum. İmkansız.
Ben test sonuçlanınca böyle bir içim rahatlar diye düşünüyordum da... benim de içimde çok tuhaf bir sıkıntı var Engin.
Umarım hayırlara vesile olur. Niye aramadı ki bu saate kadar? Yani testin sonucu çıkmış olması lazım.
Bak niyetim seni arafta bırakmak ya da aklını karıştırmak değil. Ama gerçek neyse açığa çıkması gerekiyor Cihan. Bebeğin saçını da bu yüzden kesecektim işte. Ben sadece içimdeki sesi dinledim. Tavsiye ettiğim bu sana da, anladın mı? Başka bir şey değil.
İçindeki sesi dinlerken o çocuğun vebalini aldığının farkında mısın? Hançer, sen bir şey söylemeye çalışıyorsun ama susuyorsun, söylemiyorsun. Bu kadar söylemeye cesaret ettiysen bence söyleyebilirsin. Bak her seferinde dilinin ucuna geliyor. Sonra bir şey oluyor ve söylemiyorsun. Kaç kere söylemeye çalıştın? Bilmediğin, gizlediğin şey ne?
Doğru. Bilmediğin şeyler var. Ama anlatmam için doğru zaman değil.
Hançer, oyun oynamayı bırak ve söyle.
Beynini kemiren şüpheden kurtulabilirsen ancak söylediklerimin bir anlamı olacak senin için.
Kararı sen ver diyorsun yani. Sen de Beyza gibi sonucu bekliyorsun. Anladığım kadarıyla bu.
Doğru. Kararın zaten Beyza'ya inanmaktan yana olursa söylediklerim senin için hiçbir şey ifade etmeyecek.
Peki senin söylediklerin benim fikrimi değiştirecekse bunu senden duymam daha doğru olmaz mı?
Ben Beyza gibi yapamam. Seni arafta bırakmak isteseydim zaten şu anda bu durumda olmazdık.
Yiğit, senden önemli bir şey isteyeceğim.
Şükürler olsun. Rabbime şükürler olsun. Ay, çay sıcak, peynir, ekmek. Şükürler olsun ya Rabbim.
Amin Derya'm, amin. Derya'm. Ne bu hal? İyi misin ha?
Ah Cemil, ben ne hallerdeyim sen bir bilsen.
Ben de onu diyorum işte Derya. Ne hallerdesin? Yani tesadüf orada fırça alacağım diye depoya girmesem hala ortalıklarda fellik fellik karımı arıyordum ben.
Cemil, tesadüf diye bir şey yok. Rabbim seni bana mesaj olarak gönderdi.
Derya, iyi misin sen? Yani açlıktan mı, soğuktan mı bilmiyorum ama bir iyi değil gibisin. Neyse sen şey yap, yemeğini ye. Biraz kendine gel sonra konuşuruz ha gülüm.
Cemil, benim ne kadar güzel bir hayatım varmış. Ama ben kıymetini bilememişim. Bilememişim.
Tövbe tövbe.
Ben ne dertlerle debeleniyorum Cemil. Her şeyi anlatacağım ama sana her şeyi sana da anlatacağım. Sen de bil.
Her şeyi anlat Derya.
Anlatacağım tabii. Anlatmaz mıyım tabii. Ay! Kapı kapı çalıyor. Polisler geldiyse bak de ki ben yokum. Tamam ben yokum.
Derya, polis seni niye sorsun? Senin ne işin var polisle ha?
Ay Cemil hemen aç. Huylanmasınlar bak. Onlar gitsin. Sana her şeyi anlatacağım. Karakola da gideceğim. Adalete ışık olacağım ben Cemil.
Ah kurban olurum. Ben şu kapıdakileri bir yolculayayım, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra seni alacağım Bakırköy'e Mazhar Osman'a götüreceğim ben.
Tamam. Ay çok iyi.
Evet, çok iyi.
Değişiklik olur bana da.
Evet, evet.
Evet.
Açık hava.
<laughs> İyi olur iyi. Ay Bakırköy'e hiç gitmedim. Ay.
Aa, Yonca?
Yonca mı?
Alo efendim Hilal.
Cihan Bey aradı. Sizi konakta bekliyormuş.
Konak mı dedi, emin misin?
Evet. Eşinizin de orada olması gerekiyormuş. Melih Bey'i de konağa çağıracakmışsınız.
Tamam Hilal, teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne oldu?
Cihan ikimizi de konağa bekliyormuş. Ayrıca Melih'i de çağırmış.
Ya nereden çıktı ki konak şimdi?
Hadi çıkalım.
Hadi.
Ne oluyor lan? Polis mi geldi?
İyi günler Nusret Bey. Cihan Bey sizi konağa götürmemi istedi.
Telefon etmeyi akıl edemiyor mu? Ne demeye seni gönderiyor?
Bilmiyorum efendim. Elçiye zeval olmaz. Ben Cihan Bey'in emirlerini yerine getirmekle sorumluyum. Bekliyorum sizi.
Beklemene gerek yok. Müsait değilim, işim var. Bitince konağa gelirim ben.
Kusura bakmayın Nusret Bey. Anlatamadım galiba. Cihan Bey al gel dedi. Ben bu lafı yerde bırakamam Nusret Bey. Ne yapar, ne eder? Cihan Bey'in söylediğini yerine getiririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.